Bilinemezliğin estetiği ve gizli tutulan mutluluk. Kur'an cenneti anlatırken genellikle tasvir eder. Altından ırmaklar akan bahçeler, gölgeler, meyveler, ipekler. İnsanın bildiği mutluluk kalıpları üzerinden konuşur. Ama secde on yedinci ayete geldiğimizde dil değişir, tasvir susar, hayal kırılır ve ayet şöyle der: Yaptıklarına karşılık olarak onlar için saklanan göz aydınlıklarını hiçbir nefis bilemez. Bu sıradan bir müjde değildir. Bu, insan tasavvurunu askıya alan bir kırılmadır. Bu, ödülü anlatarak değil, anlatmayarak büyüten bir vaattir. Hiçbir nefis bilemez. Ayet şöyle başlar: Hiçbir nefis bilemez. Buradaki nefis belirsizdir. Bu sadece başkasının senin ödülünü bilmeyeceği anlamına gelmez. Bu şu demektir: Sen bile bilmiyorsun. Ne ile ödüllendirileceğini tahayyül edemiyorsun. Bu henüz görmediniz demek değildir. Bu görseniz bile şimdi tasavvur edemezsiniz demektir. Çünkü insan sadece bildiği hazların daha iyisini düşünebilir. Ama Allah burada şöyle der gibidir: Seni kendi hayal gücünün sınırlarından kurtaracağım. Sana, senin bile akıl edemeyeceğin bir sürpriz hazırladım. Saklanan bir hazine. Ayet devam eder. Onlar için saklandı. Bu yok demek değildir. Bu henüz yaratılmadı demek değildir. Bu bilerek saklandı demektir. Değerli olan teşhir edilmez. Korunur, saklanır. İnsan bildiği şey için çalıştığında bir işçi gibidir. Ama ne olduğunu bilmediği, sadece sahibine güvendiği bir vaat için çabaladığında aşık olur. Secde on yedi, pazarlık değil, güven ister. Gece ile kurulan simetri. Bir önceki ayeti hatırlayın. Yanları yataklardan uzaklaşır. Gece, kimse görmezken yapılan secde, sessiz infak, gizli gözyaşı ve ardından gelen ayet. Hiçbir nefis bilemez. Burada muazzam bir denge var. Kul gecede gizlenir. Amel gizlidir. Ödül de gizlidir. Gizli iyilik, gizli ödülle takas edilir. Sen dünyadan sakladın. Allah da ödülünü dünya bilgisine kapattı. Gözün serinlemesi. Çölde göz yanar. Huzur geldiğinde serinler. Bu sıradan bir mutluluk değildir. Belki de en büyük mutluluk şudur. Artık kaybetmeyeceksin. Artık korkmayacaksın. Artık eksilmeyeceksin. İnsan bunu dünyada hiç deneyimlemediği için tahayyül edemez. Arzunun ötesinde. Kur'an başka yerde der ki, onlar için orada canlarının çektiği her şey vardır. Ama burada daha ötesi var. Çünkü insan sadece bildiğini arzular, bilinmeyeni isteyemez. Buradaki vaat şudur: Sana istediğini değil, istemeyi bile bilmediğin şeyi vereceğim. Emeğin karşılığı. Ayet şöyle, yaptıklarına karşılık olarak. Bu bir piyango değildir. Bu, emeğin kaybolmadığının ilanıdır. Kimse görmezken sabrettiğin an, kimse alkışlamazken doğru kaldığın duruş, kimse bilmezken affettiğin kırgınlık. Hepsi o saklı hazinenin içine eklenir. Hiçbir şey kaybolmaz. Hiçbir gözyaşı silinmez. Sonuç, ilahi bir sürpriz. Bazı gerçekler anlatılarak küçülür. Bu yüzden Allah anlatmaz. Sadece şunu der: Hiçbir nefis bilemez. Sen bilmeden sabrettin. Sen görmeden inandın. Sen karşılık hesaplamadan iyilik yaptın. Ve cevap gelir: Hiçbir nefis bilemez.